Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşim Toprak'la beraberiz.
Merhaba.
Toprak evimizin en hiperaktif, en yaramaz, bir o kadar da bizi yoran bir
Çocuğu.
çocuk. <laughs>
<laughs>
Bugün aklıma şöyle bir içerik geldi. Toprak'la kim daha çok oyunu oynayalım dedik. Bakalım ablası hakkında bilgileri var mı? Ya da toprağa dair bilgilerim var mı? Birazcık bunları gözden geçirelim.
Ben az çok olsa da biliyorum ya.
Hadi bakalım.
En fazla kaç tane bilirim?
<laughs>
Beş tane bilebilirim.
Hadi bakalım, göreceğiz. <laughs> O zaman başlıyoruz. İlk sorumuz geliyor Toprak'cığım.
Gelsin.
Kim daha çok uyur? Bakayım. Evet. <laughs> Ben daha çok uyuyorum. Toprak sabahın köründe ayakta. Direkt yaramazlık peşinde başlamış oluyor.
Susar mısın? Ben derslerime de giriyorum. Tamam, yaramazlığa da biraz vakit ayırıyor olabilirim. <laughs>
Tamam. Sıradaki sorumuz, ikinci sorumuz Toprak'cığım. Kim daha çok yemek yer?
Tabii ki de ben.
Toprak.
<laughs>
<laughs> Çocuk doymuyor, doymuyor. Diğer sorumuz. Hazır mısın?
Hı hı.
Kim daha süslü? <laughs> Nasıl da biliyor ablasını? Evet. Ben daha süslüyüm. <laughs> Sıradaki sorumuz Toprak'cığım. Kim daha dağınık?
Tabii ki de ben. <laughs>
<laughs> Annemin en çok kızdığı olay toprağın odasının dağınık olması. <laughs> Gerçekten çok dağınık. Sıradaki sorumuz. Kim daha kıskanç?
Ben.
Toprak daha kıskanç, evet.
Tabii ki de ben.
Kim daha çok kitap okur?
Ablam. Kesin cevap. Ben ara sıra.
Toprak <laughs> Toprak on bir yaşında, toplasak on bir tane kitap okumuştu. <laughs>
Hayır, on birden fazla bir kere. Yüzü geçti. Şu on bir yılda yüzü geçti bak, yalan atma. on bir tane okudum.
Doğduğun ilk sene mi okumaya başladın?
Hayır. Tamam, altı yaşında okumaya başladım ama okulda e, ilk okuyan...
Evet. <laughs> Kim daha çok yalan söyler? <laughs>
Hayır bak, susar mısın?
Tamam.
Bak, ilkokulda ilk ben okudum kitabı.
<laughs> Hmm.
Hatırlıyorsun.
Hı.
Ondan sonra okulda ikinci sınıftayken tam elli iki tane kitap okudum.
Hmm. Ondan sonra okumadın herhalde.
Ondan sonra okudum.
<laughs> Kim daha güzel?
Yetti de yetti.
İnanmıyorum ya, insan ablam güzel der. <laughs> Ay çocuğu görüyorsunuz değil mi? İnsan bir ablam güzel der ya. Vay be. <laughs> Toprak bu videodan sonra eve veda ediyor biliyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Hayır etmiyorum. Bu edecek veda yalnız bu bu.
Toprağa göndereceğim.
Hayır bu gidecek. <laughs>
Tamam ablacığım, sıradaki soruya geçiyoruz.
Geçmeyelim.
Niye? Kim daha çok söylenir?
Ben.
Toprak.
<laughs>
Kesinlikle Toprak. Bıdır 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 evin içinde hiç susmak bilmiyor çocuk.
Bilmem çünkü sinir oluyorum.
Bak.
Sinir olduğum konularda asla susmam. Bir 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 bir. Başımızın etini yiyene kadar susmam. Ay her şeyde gülmeye başladım.
Sıradaki sorumuz. Kim daha çok hayvan sever? Tabii ki de ikimiz de. Aşırı hayvan severiz. Bunu da kesinlikle Toprak ya da ben diye ayırt edemezdik. Tebrik ediyorum kardeşim.
<laughs>
on bir yaşında bir kardeşiniz varsa. <laughs> Neyse. Sıradaki sorumuz. Kim daha çok konuşur? Toprak. Kesinlikle Toprak. Hiç susmuyor. Hiç susmuyor. Çocuk gözünü açtığı andan itibaren bir başlıyor konuşmaya. Susmak bilmeksizin devam ediyor. Gün boyu. Evet, sıradaki sorumuz bakalım Toprak Hanım. Kim daha acımasız? Toprak, kendini bilmen ne kadar güzel. <laughs> Çünkü okulda çok fazla arkadaşlarıyla kavga ediyor. Acımasız yani. Kim daha çok anne baba sözü dinler?
Ablam.
Ben.
Tabii ki de ablam.
Çünkü Toprak yaramaz. Yaramazlık yapıyor yani. Kim daha çok hasta olur?
Ablam.
Bak.
Tabii ki de ablam.
Çocuk o kadar dengeli ve düzenli besleniyor ki hiç hasta olma ihtimali yok. Sağlıklı çünkü. <laughs> Evet Toprak, son sorumuz. Kim daha çok televizyon izler? Kaldır ablam kaldır, hiç çekinme. <laughs>
<laughs> Tabii ki de ben izliyorum.
Evet, bilmediği hiçbir televizyon programı yok.
Yok.
Sürekli televizyonla uğraşıyor. <laughs> Sürekli televizyonun başında. Gününün hemen hemen büyük bir kısmı geçiyor mudur orada?
Artık izlemiyorum o kadar.
<laughs>
Gerçekten.
Dedi ve videoyu çekmeden önce de televizyonun karşısındaydı.
Hayır, karşısında değilim. Mutfakta açıktı zaten. Televizyon.
<laughs> Yani açık olunca toprağın da gözü kayıyor öyle.
Aa.
Yani yoksa açık böyle direkt izlemez yani Toprak. Açıkken gözü <laughs> açıkken gözü kaymış yani o şekilde.
İzliyorum, izliyorum. İzlemiyor değilim canım, izliyorum, izliyorum. Kendim açıp böyle bakıyorum. Kral Şakir izliyorum, Yasak Elma izliyorum. Sen hatta bilgisayardan bile izliyoruz ya.
Evet, Yasak Elma'yı beraber izliyoruz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone olmayanlar var. Görüyorum. Lütfen abone olun. Biz büyük bir aile olmaya devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Sizi sevdiğim tek bir an olsun unutmayın. Kardeşim Toprak'la da videoların <laughs> gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Toprak'la daha birçok video çekmeyi düşünüyorum. Umarım kardeşimi sevmişsinizdir. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Ablaya bir öpücük. Ben de öpeyim. Kardeşleri iyi ki var. <laughs> Hoşçakalın. Onları da mı öptün?
Evet. <laughs>